Aşka gel aşka. Cem ve Serenay haykırdı, aşka gel dedi. Ve işte günün görüntüsü. Serenay Sarıkaya aşka gel dedi. Aşkı Cem'le meşhur Bodrum tatilinden görüntülerini paylaştı. Bu sene malum tartışılan görüntü çekildi geçen hafta. Yok evi, yok evinin havuzu, yok umumi, yok özel derken tüm tartışmaları bitirecek adımı aşklarının yıpranmaması adına Serenay Sarıkaya attı. Sarıkaya sosyal medya hesabından az önce bir fotoğraf paylaştı. Tekne gezintisinde ikili bir aşk mesajı veriyordu belli ki Serenay. Tıpkı Kaya'nın şarkısındaki gibi. Bir diğer mesaj Serenay'ın sıfır makyajlı halleriydi. Kilo aldı, makyaj güzeli imalarına inat vermişti belli ki bu pozu. Yılmaz'a tatil pek yaramış görünmüyordu. Saçı sakalı birbirine karışmıştı. Saç demişken 2 ay önce yani korona günlerinde malum Cem'in saç tıraşını Serenay yapmıştı. Saçları kesildikten sonra Cem Yılmaz'ın giderek saçlarının seyreldiği dikkat çekmişti. Ve fotoğraf karesinde görüyoruz ki Cem Yılmaz iki dere bir arada saç ektirmiş. Lüle lüle değildi elbette Cem'in saçları ama en azından eskisi gibi kel de değildi. An itibarıyla Taksim'in civarında dolaşan ve Türkiye'ye saç ektirmeye gelen Arap turistlere dönmüştü Cem Yılmaz bu görüntüsüyle. 10 gündür Bodrum olan çifte tatilde yaramış belli ki. Serenay'ın o incecik yüzü gözü biraz sanki şişmiş. Cem de Bodrum günlerinde acaba hamur işini fazla mı kaçırmış? Bu eski göbekli hali gibi olmasa da Cem biraz toplu görünüyor. Dediğimiz gibi Serenay Sarıkaya havuz başında çekilen ve kilolu, göbekli diye yorumlanan o görüntüler inat her haline güzeli mesajını vermek istemiş ve bu fotoğrafı çektirmek istemişti. En azından gözlük altından attığı bakışlarda biz onu sezdik.
Söz sizde efendim. Ne diyorsunuz, bu fotoğraf ne anlatıyor?
Sanatsal bir fotoğraf.
<laughs> Bu fotoğraftan ne anlam çıkıyor biraz merak ediyorum.
Sanatsal bir fotoğraf.
Buyurunuz.
Fotoğraftan bir anlam çıkartacak bir şey yok. Kısaca ve öz şunu söylüyor. Çok çıplak fotoğraf istiyorsanız size tadında kadının ve benim alın size fotoğraf bu kadar yani. Bu
Şimdi
Siyah beyaz bir fotoğraf, cool bir fotoğraf.
çok cool bir fotoğraf.
Bir de tabii son çıkan fotoğrafları biraz da algıda seçicilik unutturmak derken üzerine bir fotoğrafla yenilemek de lazım. Yani olması gereken bu demek istiyor galiba, değil mi?
tabii. Şimdi olması gereken bu. Birlikteler biliniyor.
Tadında bir fotoğraf hepsini veriyoruz zaten diyor.
Birlikteler biliniyor. Öyle ya da böyle çekiliyor. Resimleri basılıyor. Alın size çok güzel çekilmiş.
Gizli saklı bir şey yapmanıza gerek yok. Biz buradayız, ortadayız yani.
Evet. Siyah beyaz fotoğrafları severim. Siyah beyaz fotoğraflar gerçekten sanatsal çalışmadır. Burada bir estetik var, bir kompozisyon var. İkisi de objektife bakmıyor. Gayet doğal, makyaj yok. Ha, editör arkadaşım yazmış sevgili Ufuk. Ellerine sağlık. Ben saç ektirdiğini sanmıyorum ama öyle bir yorum var. Saçlarını zaten kısa kesiyor hep.
Saçları kendi uzuyor canım, ne ektirmesin değil mi?
Sakal
Daha kısaydı o korona günlerinde.
sıfıra vurmuştu. Sıfıra vurmuştu.
Evet, sıfıra vurmuştu ve saç uzuyor. Saç ektirse güneşe falan çıkamaz, havuza giremez
Yok, sanmıyorum.
Hayretten bir şey ya.
çünkü.
Sanmıyorum saç ektirdiğini. Ama tadında dozunda bir fotoğraf çekmiş koymuşlar.
Bence de.
Fazlasını biz vermiyoruz, veremiyoruz. Çekebiliyorsanız çekin, yayınlayabiliyorsanız yayınlayın mesajı da var.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu aşk dolu dizgin devam ediyor. Siyah beyaz fotoğraflar, siyah kalpler. Acaba tayyar ışıksaçan kupayı kaldırıyor mu? Meşaleyi yakıyor mu? Yoksa birileri
Şimdi
iddiayı kaybediyor mu acaba?
Tarih 25 Temmuz önü bir iki gün, bilemedin bir iki gün dibi.
Sen seslen buradan.
Ama Temmuz bitmez sevgili Erol Köse. Havalar sıcak. Yaz mevsimi başladı. Plajlar da sakin. Yemin ediyorum bikini çok yakışacak. Çok yakışacak ama öyle böyle değil ya.
siz Erol'la iddiaya girdiniz değil mi?
Ben iddiaya girmedim. O kendi kendine bikini giymek istedi.
Ya dedi ki Erol Köse, el ele fotoğraf bile göremeyiz.
Ben bir şey demedim.
Bu ilişki bile olmaz dedi. Cem Yılmaz dedi, Serenay'a sahip bile çıkmıyor dedi. O tarzda neler söyledi?
Önce işi etekle açtı.
Erol öyle çamur ki. Bak el ele değil fotoğraf, omuz omuza der şimdi.
Bak etekle açtı. Ben eteğini aldım getirdim masaya. Sonra baktı ki pabuç pahalı, işi bikiniye götürdü.
Aa.
Kulağım Ufuk Ertan diyor ki, haklı çıkar mı diyor şey Erol
Giydireceğim mi?
Kim?
Köse. Bu saatten sonra döner mi diyor ya.
Hangi? Erol mu?
Hayır hayır, Ufuk Ertan Erol Köse için haklı çıkar mı diyor kulağına.
Ya Erol şöyle haklı çıkar, bana der ki haklıymışsın, tebrik ederim. Erol hala direniyor bu konuda.
Bir dakika.
Hala.
Bir dakika, bikiniye girmediniz mi iddiaya?
Hala direniyor bu konuda. O girdi.
O girdi.
O girdi.
Sen şimdi 25-27'si gibi.
Ben ne dediysem çıktı. Dedi ki eteklerden açtı. Ben de aldım yayına getirdim. Çok güzel gri lame bir etek yani. Tam böyle pırıl pırıl var ya.
Ama biz İskoç eteğinden bahsettik.
Sonra dedi ki işi İskoç eteğine götürdü.
Burada
Tamam dedim hadi seni yalnız bırakmayayım. Ben de giyerim. Hatta sevgili Ufuk ikimizin de İskoç etekli fotoğrafını da yaptı. Baktım güzel yakıştı.
Sercan hazırladı.
Evet.
Fakat o işi uzattı. Dedi ki ben işi bikiniye dökerim.
Evet.
Belki de akşam hani Cem'in vücuduna baktı, kendi vücuduna baktı.
Evet.
Bana bikini yakışır dedi, bilmiyorum. Böyle bir iddiası var.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sana söz. Sana söz. Bikini sponsorunuz benim. Bikiniyi ben alıyorum.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Masanızda bir kadın olarak bir şey söyleyebilir miyim? Her ne kadar Erol Köse böyle şeylere çok dikkat etmese de yok etek giyerim, yok bikini giyerim. Bu böyle hani şeyi sevmiyorum, kadın erkek ayrımcılığını. Silip mayo desin buna. Arkadaşım bikiniden, etekten ne istiyorsunuz?
Ya
Ben Erol'u silip mayoyla görmek istemem.
Aa, öyle abi, ne bikini giyerim yok etek giyerim, onu geçerim yani.
kadın şöyle ama şimdi.
Silip mayo ile çevir.
Bir saniye.
Bizim masada öyle konuşalım.
Hayır. Bir saniye, bir saniye.
Bikini falan filan değil.
Bir saniye. Sen o masada var mıydın yok muydun o gün?
Vardı. Ben karşı çıktım. İskoç eteği dedim ben zaten. Etek giyerim deyince karşı
Çıktı.
Ha.
çıktım. İskoç eteği dedim.
Çıktı.
Eyvallah.
Şimdi de diyorum ki o zaman da bikini demişken şu var.
Şimdi
Ya kendisi böyle bir iddia koydu ama yani Bikini giyerim gibi böyle hani kadına şey olarak ben hoşlanmıyorum öyle şeylerden.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Silip mayo de abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
O
Ağzımdan çıktı, geri vites yok. Bikini sponsorunuz benim ama giydirmeyin.
mayo sponsor.
Önüne şöyle tutsun yine yeter benim için. Onu bikiniyle görmek de kötü.
Şimdi Cem ve Serenay meselesinde. Allah'tan ki kardeşim şahit burada. Daha ortada fol yok, yumurta yokken anlattım. Kalemle anlattım, bardakla anlattım, su damacanayla anlattım. Anlattım, anlattığım her şey tek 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 geldi. Dönüşlerini, kimin açıklama yapacağını, ne olacağını, ne edeceğini. Sebep dedim ki aşk. Senin de gözün karardı. Sen aşık olduğun zaman evli olmana rağmen hayatın varken Gülşen meselesinde çıktın, milyonların gözünde söyledin. Aşk böyle bir şeydir.
Tabii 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 tabii.
Ya bu adamın yaşadığı aşk, ya bunun adı yok 3 harf. A, Ş, K. Birleştiriyoruz aşk. Peki bundan öncekiler, bak bundan öncekiler sevgiydi, ilgiydi ama bu aşk.
Dedi ki sırılsıklama aşık Serenay'a dedi ya.
Aşk, başkası yok yani bunun.
Bu başka dedi. Ve evlenecekler. Yani yola çıkarken aslında şu var.
Belli, belli.
Tayyar Işıksaçan'ın iddiası şuydu ilk gün. Daha ilişkilerini böyle konuşuyorduk. Var mı yok mu? Stokluyorum, bakıyorum, dalıp gidiyorum anından itibaren dedi ki birlikteler, fotoğrafta gelecek şu gün şuradan, bugün buradan dedi. Adam Allah yukarıda. Restorandan dedi, havalimanı dedi. Bu ilişkiyi ilk dedi Serenay açıklayacak dedi, durdu. Bir dakika.
Bu saçları boşuna artmadı.
Sonra aynen. Sonra dedi ki Tayyar Işıksaçan, bu ilişki ilk günden beri dedi, evlilik düşüncesiyle yola çıkılmış bir şey. 25 Temmuz'da da evleniyorlar dedi. Ben de böyle sıkıştırıyorum. Tarih ver, o ver dedik 25 Temmuz. Sonrasında da bu daha ilişkiye bile dönmez diye masada konuşulurken bu bir iddia gibi bir şeye dönüştü ama.
Yani el ele fotoğraf göreyim durumları bilmem neye. En son işte gittik yemek yedikleri kebapçıdan çıkışları, sonra elin omuza atılışı, sonra araba resimleri. Yani bak aslında kebapçı çıkışı bile çok enteresan. Bir adım, iki adım önde Cem çıkıyor. Sonra hani şeydir ya, hayatının kadınını ya solistini anons edersin ya, arkadan Serenay'ı alıyor. Gazetecilere ilk tebliğleriyle beraber böyle bir durum.
Evet, şimdi.
Şimdi bir şarkıları var galiba.
Evet.
Ya onu bir izleyelim ondan
Evet. Bu arada tabii bir şey
Asıl benim
sonra.
söyleyeceğim.
hikaye burada.
Bu arada senin gibi düşünenler de var. Çok iyi gidiyor ama bir yandan da tabii Erol Köse gibi düşünenler de var. Bu iş eninde sonunda bitecek gibi bakanlar da var yorumlardan bakıldığı kadarıyla. Bakalım neler olacak. Yani ben de sana katılıyorum bu arada ama şimdi.
Ya adam çocuğunun annesiyle evli olduğu dönemde bile gazetecilerle ilgili mahkeme kapısı çalmadı bu adam.
Evet. Şimdi. Evet.
Yani
Bir şarkıları var galiba.
Önemli, önemli bir detay.
Ya bu son zamanlarda bu Ateşten Gömlek Ebru Yaşar'ın şarkısı.
çok güzel. Ama çok güzel bir şarkı.
Fena.
Şimdi bir bakalım istiyorsanız ve şarkı, yani Twitter'dan bu şarkıyı niye paylaştı?
Bakalım.
Nedir? Size soracağız efendim. Twitter şu anda ekranda görüyorsunuz. Cem Yılmaz Twitter hesabında Serenay da bunu beğeniyor. Belli ki aralarında bu şarkının bir şifresi, bir şeyi var ama şarkıyı biraz dinleyelim mi? Bir hatırlatalım mı?
Bir dinleyelim o şarkı.
Dinleyelim. Güzel bir parça.
Bu parçanın sözlerinden anladığım.
Heh.
Bu aşk ortaya çıktığında ben çok aşk diyememiştim ilk Birkaç gün ya da bir iki hafta zaman gösterir vesaire, reklam aşkımı gibi laflar da etmiştik. Ama söylediklerim gitti bir kenara, çöp. Bugün geldiğimiz noktada Cem Yılmaz bu şarkıyı paylaşıyorsa, seviyorum seni, içim gidiyor sana, aşkın ateşten gömlek olsa da yine giyeceğim diyor. Büyük bir aşk, senin söylediğin, biraz önce söylediklerini tamamlayan bir söz, bu şarkının sözleri.
Şimdi ben
Cem'in içi yanıyor.
hem de ne yanmak.
Yanıyor.
Hem de ne yanmak. Şimdi ben aile dostlarım vasıtasıyla Cem Yılmaz'ın babasının esnaf günlerinden, yani pazarlamacı günlerinden ki Cem'i biliyorum, anlatırlar. Karikatürist Cem'i bilirim. Beyoğlu'nda sahneye çıktığı Cem'i bilirim. Sonrasında şöhret olmuş Cem'i de bilirim. Adamlığından hiçbir şey kaybetmedi.
Evet, evet.
Aslan gibi. O duruşları neyse bu. Cem'in ilişkilerinden birçoğunu da bilirim. Dedikodusuyla bilirim, yaşadığından bilirim, duruşuyla bilirim. Bir adamı sevda sardıysa eğer
Gözüne perde iner.
gözüne perde iner. Bak ne diyor? Can dediğin şey senden ibaret. Yani kısaca sana emanet. Leyla ile Mecnun'dan daha da beterim. Ölürsem hakkını bana helal et. Ya hani 40 yılın peyniri bu peynir değil abi. Biliyorum adamı yani. Şurada şu ne diyor?
Ne derlerse desinler diyor. Ne yorum yaparlarsa yapsınlar.
Evet, evet.
Umurumda değil diyor. Seninle birlikte olmanın bir bedeli varsa da öderim.
Öde.
Evet.
O gömleği de giyerim hacı diyor
Evet.
Evet.
yani. Beni böyle jargonla konuşturmayın.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bak ne diyor? Seviyorum seni, seni seviyorum, içim gidiyor sana, üstüne titriyorum. Ya bu adam bunu yapmasaydı, bunca yıldır abi kardeş gibi Can'la nasılsa, Can Yılmaz'la nasılsa, medyayla da böyle olan bir adam bu kararı aldırtır mıydı gidip?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Yapmazdı. Geçen sene, biraz geçen hafta da konuştuk. Geçen sene hemen hemen aynı yerde yine bikinili Defne'yle olan resimleri çıkmıştı. Hiç tepkisi olmamıştı.
Ne kadar farklı değil mi?
Çok.
Normalde Cem Yılmaz artık hani aşık olmaz, işte onun ilişkisi bu kadar falan filan. Yıllardır hep konuşulur. Ben hatta 4 sene önce falan ilk yayına başladığım sene partnerimle masada şunu tartışmıştık. Cem Yılmaz'ı da çok aşık eden bir kadın çıkacak bir gün dediğimde bana o zaman herkes, partnerim ve bütün izleyici karşı çıkmıştı. Ve belli ki bu arada bu şarkıyı paylaştığımda da şöyle yorumlar <laughs> gelmiş. Cem Yılmaz'a bu şarkıyı paylaştıran hayat bize neler yaptırmaz diye. Kadın, hemcinslerime sesleniyorum, tüm kadınlara.
Ya.
<clears throat> Olur ya hani yeterince sevilmediğinizi hissedebilirsiniz. Hayata karşı bazen böyle ya demek ki bu kadar mı şansım diyebilirsiniz. Oluyor, kadınlar çok duygusal ve hassas olabiliyor. Ümidinizi kesmeyin. Cem Yılmaz bu şarkıyı paylaşıyorsa Şarkıyı biraz daha dinlemek ister misin lütfen?
Kimlere neler
Şarkıyı bir daha dinleteceğim ama deminki söylediğimde bir
Ne olur.
dinlemeden önce
parantez açmak istiyorum. Geçen sene Demet'le Defne ile beraber de bu görüntüleri verdi, bu tepkiyi koymadı dediğimiz noktada Defne ile olan ilişkisine haksızlık etmeyelim. Bu Demet Defne'yi sevmedi ya da Defne'ye herhangi bir şey duymadı anlamında değil.
gitmeyelim. Değil. Değil.
Buradaki yangın büyük yangın.
Evet.
Ya burada depoda yanmış, fabrika
Bence burada çok büyük kaybetme
Şimdi
yanmış.
korkusu var. Hani vardır ya böyle sahip çıkıp, hayır hayır şey anlamında söylemedim.
hayır kaybetme korkusu değil. Üzerine titreme var.
İşte ya kaybetme korkusu
Ama ama katılıyorum.
Sahiplenme var.
Bu kadar büyük aşk korku da getirir arkasından.
kaybetme korkusunun olduğu yerde bu kadar çok aşk olur. Öyledir yani.
Şimdi yok kaybetme korkusu değil. O erkeğin aşık olması kaybetme korkusu değil.
Sana uzman... Hayır ben, abi sen anlamıyorsun. Uzmanların da söylediği bir şey. Ben sana bayağı şey yaklaşıyorum. Kaybetme korkun vardır. Allah bitmesin ne olur falan dediğin bir şey vardır.
Fakat
Biterse ölürüm hakkını helal et vardır işin içinde.
bir şey şarkının ikinci kıtasının başı o kadar manidar cümleler ki can dediğin şey senden ibaret, yalnızca sana emanet.
Evet.
Ya, ne desin adam ya?
Kriminal çalışıyoruz şu an cümle cümle.
Evet.
Sana bir soru soracağım ama.
Cümle cümle vallahi.
Şimdi bak bir dakika.
Evlilik tarihini bildin. Bu düğün şarkısı olur mu?
Yok olmaz. Bu olmaz.
Yok. Ebru Yaşar'ın da hakkını vermek lazım. Mutlu, evlenirim, çocuk da yaparım, kariyer de yaparım zirvesinde. Evli, mutlu.
Ebru Yaşar da çok iyi yorumculardan biridir ve başarılı işler yapıyorsan şarkı bak tekrar gündeme geldi, görüyor musun?
Evet.
Cem Yılmaz'a son sözüm. Dibine kadar yaşa aşkını arkadaş.
Çok büyük aşk olduk. Aşk yaşayasım geldi şu anda.
Aşka saygım.
Çekilin.
Çok uzun zamandır da böyle bir aşka şahit olmadık ha.
Aynen.
İlişkilere şahit olduk ama bu kadar alev yangın bir aşka şahit olmadık.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Aşka saygım sonsuz, boynum kıldan ince.